İpek.
Ne?
Zıplama kızım. Aa kızım düşeceksin. Zıplama zıplama. Aşağıya da gürültü gidiyor. Yapma kızım. Yapma. Zıplama, bak burada masanı koymuşsun. Masanda çalışma yap. Ödevlerini yaptın mı İpek?
Hayır.
Yapmadın mı?
Okumadım hiç.
Bugün okuma vardı. Sen tüm çalışmanı dün tamamlamışsın.
Bir tane daha atlayacağım.
Ya yapma kızım. Kızım yapma, zıplama. Yapma kızım. Aman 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 aman. Hiç yerinde durmuyorsun İpek. Ya yavaş diyorum sana. Bu kadar da atlanmaz ki. Lütfen ya İpek, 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 İpek yavaş. Aşağı gürültü gidiyor komşularımız. Ne yapar ondan sonra ya bu gürültüden?
İstemiyorum. Bana ne?
Bak burada masan var. Hadi otur güzel güzel çalış. Hadi hadi yapma yapma. Tamam hadi. Sen söz dinlersin, akıllı kızsın hadi. Hadi.
Ah.
Ya İpek dedim sana, gördün mü? Masanın altına girdin ya İpek ya.
Yardım et ya.
Tamam dur, yardım edeceğim. Dur dur. Dur bir dakika dur. Dur bekle bir saniye. Sakin ol, sakin ol. İpek dur dur, yardım edeyim sana. Şu haline bak. Sandalyede düşmüş bacağına. Yavaş ol, sakin ol. Ben sana demedim mi atlama diye. Kımıldama sakın, dur. Dur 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 dur. Dur sakin ol. Aa, yavaş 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 yavaş. Bak takılmış bir yere. Nereye takıldı bu? Nereye takıldı bu? Nereye takıldı?
Yere takıldı bilmiyorum.
Ah gelmiyordu ya. Tamam bak çekiyorum çekiyorum gelmiyor. Çekiyorum çekiyorum gelmiyor. Niye gelmiyor? Ya yoksa sen mi tutuyorsun ya?
Hayır.
Allah Allah. Dur kurtarayım seni. Dur bırak, ne olur yapma. Oh be. Kalk kalk kalk. Şuraya bak. Kalk. Aa, ayağın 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 ayağın.
Aa ya.
Ayağını da düzelttim. Kalk. Oh be. Bir daha lütfen atlama. Zor kurtardım seni zaten şuradan. Şöyle şunları koyalım. Ben sana kitabını da getireyim. Sen birazcık ödevini yap ya. Getiriyorum, bekle. Al okutan yapraklar setinden de şurada birazcık çalış. Ondan sonra yatma vaktin geliyor. Tamam mı İpek? Sen orada güzel güzel çalış. Yarım saat bir onu oku.
Evet zaten oyun öğrenmiştim.
Evet, bugün okulda oyun mu öğrendiniz?
Evet.
Ha, O'yu öğrendiniz. Evet, O'yu öğrendiniz.
Bugün bunu yaptık okulda.
O'yu mu yaptınız bugün?
Evet bunu okulda yaptık. Sonra bunu yaptık okulda. Sonra bunu bunu.
Tamam oğlum, sen onları tekrarla.
Sonra bunu.
Tamam mı canım? Hadi. Ondan sonra ben gelirim.
Sonra bunu bunu.
Yatarsın. Hadi görüşürüz. Çalışmana devam et. Aferin benim canım kızım.